Evet.
Yani.
Gördüğün gibi böyle bazen canlı yayın yetmiyor.
Aynen.
Bununla ilgili ben yine bırakacağım. Sen son içinden izleyen bütün öğrenci, veli. Çünkü bunlar dediğim gibi girip çıkanlarla birlikte şimdi gördüm 400-450 kişiye ulaşmış. İyi, güzel bir rakam. Çünkü insanların bu tarz şeyleri duymasını istiyoruz. Zaten bunu da biz videosunu alıp tekrardan paylaşıyoruz. Hani bugün izleyenler için de.
Tabii. Aynen.
Her hafta yapsanız üniversitede okuyanlarla ilgili. Yapacağız zaten Hakan Bey. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah daha da fazlalaştırmayı planlıyoruz.
Karantina zamanını bu iyi kullanacağız yani. Bu karantinayı iyi kullanmamız lazım.
Tabii karantina zamanı.
Aynen. Önemlisi o.
Yatmaya gerek yok ya. Yatarak bu işler olmuyor.
Hı, aynen.
O yüzden biraz daha bu şekilde devam edeceğiz. Evet, son sen de söylemek istediğin bir şey varsa Eren'cim söyleyelim.
Son tabii söyleyeyim. 16 yaşında yurt dışına çıktım. Şu an 25 yaşındayım. Sanırsam hani bir gün olsun bile aslında neden bunu yaptım demedim. Ha, bazı zor zamanlarımda olmuşumdur. Ya niye bunu seçtim falan, Türkiye'de rahat olurdum ama iyi ki de yapmamışım. Şu an buradayım. 1,5-2 ay sonra Malta'da olacağım. 25 yaşındayım. 3 tane ayrı, dördüncü ayrı ülkem olacak yaşadığım. Ya bu herkesin böyle bir şansı yoktur diye düşünüyorum.
Müthiş ya.
Bu şansımı da harcamak istemiyorum. Bunu sana sağlıyor. Kapıyı bir kere yurt dışına açınca artık kapı hep bir ayağın dışarıda oluyor. Aslında sana böyle bir şans tanıyor. Gidip başka ülkelerde belki de o kültürlerde öyle alışacağın, beğeneceğin, bayılacağın kültürler var ki. Ama hepsi orada gidip görmeni bekliyor seni. Gidip orayı tanımanı bekliyor. Yani tek dediğim sadece birazcık cesaretli olmanız ya. Sadece birazcık kararlı ve güvenilir olunca hiçbir şey yapılamaz diye bir şey yok ya.
Evet.
Her şeyi başarabiliyorsun.
Vallahi ben yapacaklarını düşünüyorum ya. Yeni nesil daha cesaretli, anne babalar daha destekçi.
Abi daha rahatlar. Daha rahatlar. Aynen. Bir de birazcık da daha rahat, daha çok bilgililer şu an.
Aynen.
Şu an her şeyi görüp izleyebiliyorlar. Ben gitmeden önce İngilizceden birazcık daha şey yapmak için, İngilizcem daha da geliştirmek için çok yabancı dizi izliyordum. Hatta İngilizce kitap okuyordum. Hatta hatırlıyorum lisede matematik dersinde kitap okurken çok şikayet alıyordum aileme. İşte Eren derste İngilizce çalışıyor diye. Ama ben birazcık odaklanmıştım ona. Ama şu an mesela ne kadar rahatlar. Onlara önerilerim İngilizceden çekinmek konusunda. Hiç çekinmeyin. Biz çok çekimser davranıyoruz. Sen orada derdini her türlü anlatıyorsun. Ne kadar zorda kalınca anlatıyorsun derdini. Orada sana yardım ediyorlar. Zaten 6 ay veriyorum. Ben ilk İngilizce'de rüyamı da sanırsam 6. 7. ayda görmüştüm. İlk rüyamı. Sanırsam şu an en son ne zaman Türkçe rüya gördüğümü hatırlamıyorum.
Hatta Türkiye'ye geri döndüğümde benim annemle babamın İngilizcesi çok iyi değil. Mesela beni hep uyandıklarında onlara İngilizce konuşturuyorum. Onlar ne diyorsun oğlum diyorlar falan. Hani işte bildiğim bir ana dilin oluyor. İkinci bir ana dilin, ikinci bir ya ben Türk Eren'im, bir de ayrıca İngiliz Eren'im.
Çok güzel ya. Güzel ya.
Ayrı bir kişiliğin oluyor. Ayrı bir insana bürünüyorsun. Ayrı bir şeyler katıyor sana.
Valla dediğim gibi bence çok önemliydi.
O yüzden herkese öneririm.
Bir soru var, bunu kaçırmak istemiyorum.
Tabii hemen.
Bilgecim, bu da bizim Amerika'da şu an öğrencimiz. Devlet Lisesi Station programıyla gitti.
Tamam.
Bilge de bu arada tıp okumak istiyor. O yüzden onun sorusu çok değerli bizim için.
Hı.
Biraz geç bir soru ama ilk 6 yılı Türkiye'de okuyup uzmanlığı yurt dışında tamamlama konusunda ne düşünüyorsun?
Kesinlikle kesinlikle katılmıyorum. Hiç şu anda milyon tane doktor Türkiye'de bu yüzden dert yanıyor. Vermiyorlar. Gerçekten de uzmanlığınıza size izin vermiyorlar Avrupa'da. Çünkü sana örnek vereyim. Neden? Örnek vereyim. Ya adamlarda 50 tane Avrupa ülkesi var. Dünyaca insanların bambaşka ülkelerden gelmiş insanlar. Önceliği onlar. Ben Malta'ya başvururken bile sıralamada puanımda önde olduklarında yine de ben arkalarına atladım. Çünkü Avrupa Birliği pasaportları var. Şimdi sıralamada şunu anlatayım hemen, hemen geçmeden. Hastanelerde mesela iş başvurularında Avrupa'da senin önce kriterlerine bakıyorlar. Birinci seviyede Avrupa Birliği vatandaşı Avrupa Birliği Üniversitesi'nde okumuş öğrenciler. İkinci seviyede Avrupa Birliği vatandaşı Avrupa Birliği dışında okumuş öğrenciler. Üçüncü seviyede Avrupa Birliği olmayan öğrenciler ama Avrupa Birliği Üniversitesi'nde okumuş, üniversite okumuş öğrenciler. Bir de ayrıca senin dediğin Türkiye'de okuyan yani beşinci seviyede kalıyor. Avrupa Birliği'nde okumayıp ve Avrupa Birliği'nden de olmayan, pasaportu olmayan bir kişi son seviyede geliyor. O yüzden yani çok zor diye düşünüyorum. Ben onun yerine tercihim Avrupa'da onu yapmak. Eğer gerçekten de Avrupa'yı sonunda düşünüyorsan uzmanlığını bunu ileriye atmanın bir anlamı yok. Önceden git. Çünkü sen ne kadar erken gidersen kapılar o kadar erken açılıyor sana.
Evet. Ya bu önemli bir soru çünkü Türkiye'de tıp konusu çok fazla dediğim gibi önemseniyor.
Hı.
Ben de çok önemsiyorum. Çünkü gerçekten çok değerli bir meslek.
Tabii.
Türkiye'de ya bazı şeyler değerini yitirse bile sonuç itibariyle bu değerini yitirecek bir şey değil. Al işte ne oldu? Günün sonunda herkes doktorlara kaldı. Yani demek ki bazen işte bir şey düzenlenmesi gerekiyor ve insanlar bu düzeni görüyorlar.
Aynen.
Ne oldu? Hepimiz işte daha düne kadar ne bileyim kapısında bağırdığımız, çağırdığımız, işte herhangi stres yarattığımız insanları çıktık balkondan imza şey yaptık, alkışladık, helal olsun dedik.
Evet, evet.
Ha hoş, bu yeter mi? Yetmez. O ayrı bir konu.
Hı.
Ama sonuç itibariyle bu meslek önemli bir meslek. Ben hep şunu söylüyorum. Tabii ki bu ülkede tıp eğitimi hala iyi. Her ne kadar kötü desek de senin anlattıklarına kıyaslasak da.
Aynen.
Ama şöyle bir şey var. Dünyada her şey değişiyor. Yani tıp da artık teknolojiye çok yakın olmak zorundasın. İşte o Da Vinci miydi o şey miydi o cerrahların kullandığı bir alet var ya.
Ziralı. Aynen.
Yani şimdi bunu nerede yapacaksın?
Aynen.
Yani
Ben onu hemen örnek vereyim. Ben onu ikinci sınıfta kullandım burada.
lütfen.
Ben garanti veriyorum.
İşte.
Daha Türkiye'de doktorluğu bitip uzmanlığını, genel cerrah uzmanlığı yapıp da o makineye daha dokunamayan insanlar var. Ben burada ikinci sınıfta bana eğitimini verdim. Çünkü teknoloji bakımından abi simülasyon center'ı diye bir tane bina kurdular.
Ah işte.
Hemen hemen 100 milyon euro zaten Avrupa Birliği'nden bağış geldi üniversiteye. Hemen 3 ayda kurdular. A'dan Z'ye hepsi robot. Ben ekibimle benim sınıf arkadaşlarımla odaya giriyoruz. Odada bir tane zaten hasta geliyor. Hemen ekranda bize hastanın özeti işte trafik kazası, işte kalp zaten hiçbir şeyi yapmıyor çünkü biz ölçmemiz lazım. Normal bir hasta gibi kalp basıncını, direncini, ateşini biz ölçmemiz lazım. Hasta bizle konuşuyor. İşte aa buram acıyor falan diyor. Hepsi robot ama. Çünkü bunun önüne geçmek istiyorlar. Çünkü farkındalar. Doktorlar mezun olduktan sonra hazır olmuyorlar. Çünkü hastaya dokunamıyorlar.
Aynen.
Hiçbir hastaya dokunamıyorlar ama sonra bir gün mezunsun. E hadi dokun. Hadi hastayı tedavi et diyorlar sana. Çok fazla bir yük.
Ya işte diyorum ya
O yüzden bunun için erkenden adım atıyorlar.
aramızda çok uçurumlar var. Hani biz buna rağmen hala kendimizi iyi zannediyorsak burada da sıkıntı var.
Aynen.
Ama zaten şöyle bir durum var ya dediğim gibi ya görünen köy de çok kılavuz istemiyor. Tabii bunun bir maliyeti olacak. Yani yurt dışında yaşamak. Ha, şunu söyleyelim ya bu çok bence şey de değil. Saklanacak bir konu değil. Sen yıllık ne kadar ödüyorsun orada?
Üniversitenin yıllığı aylık 10 bin euro. Tıp yıllığı 10 bin euro her yıl boyunca. Hiçbir artımı yok, <laughs> indirimi de yok. Sadece yıllık ödüyorsun. İkiye böldürebiliyorlar. İki taksit <laughs> yapıyorlar. Onu da söylüyorum. Dönem başına ödeme yapıyorsun. Onun dışında da kalman sana ait. Ama dediğim gibi mesela çok rahat. Çünkü öğrencileri hayatı o kadar rahat hazırlamışlar ki zaten senin kalacağın yerlerde Avrupa'da belki de biliyorsunuz ev kiralamalarında işte elektrik, su, internet, doğalgaz hepsi kiranın içinde. Öyle gidip adımı açtırma, adımı açtırma da yok.
Aynen.
Hepsi bir. Sana veriliyor bir paket halinde sen ödüyorsun ya da kendin buluyorsun, ev sahibine ödüyorsun. Çok da rahat ya. Öyle hani çok bir masraf yok. Aylık masrafını da söyleyeyim. Yani benim bir şeyim yok. 3, 3500 tutuyor, 4000 tutuyor. O da benim o ayki şeyime göre bu aylık masraf içinde kiram var.
TL'den bahsediyorsun değil mi?
Yemek TL. 3000-4000 TL aylık. Kiram içinde elektrik, su, internetim ve son kat diye yani evimde yaşadığım evde de hani çok daha düşük bir ev değil. 8. katta yaşıyorum. Hani balkonlu falan bayağı aynen.
<laughs>
Yani Şimdi ben İstanbul'da yaşasam eminim daha fazla harcardım.
Süper, süper.
Ben kendimi biliyorum.
Ya işte hep anlattığımız konular evet bu.
Yani %100. Aynen. Ben
Ya bir de şu var tabii, sosyal hayatından da ödün vermiyorsun. Çünkü Avrupa'nın göbeğindesin. Yani istediğin zaman istediğin her yere gidebiliyorsun.
tabii. Mesela sonuçta tıp okuyoruz. Ne kadar çok zor deseler.
Valla süper ya.
Hemen şunu söyleyeyim abi. Mesela tıp okuyorsun. Mesela çok zor biliyorum. Aynen. Mesela çoğu zaman da biz derse gittiğimizde işte hocamız bize doktor, dördüncü sınıfız tıp sonuçta yani şakaya alınacak bir bölüm değil. Ama bize hocamız bir dakika ya diyor bugün üniversitenin öğrenci haftası değil mi? Evet dedik. Niye derse geldiniz? Hadi gidin ders yok falan yok size diyor. Şimdi nasıl garibime gidiyordu benim. Şimdi ben Türkiye'de bana bir tane profesör diyecek ki siz niye geldiniz ki bu hafta? Sizin haftanız, size tatil veriyoruz biz. Bana bunu diyecek. Ya burada işte sana onu yapıyorlar.
Müthiş ya.
Mesela asosyal olma problemleri olan bazı kişiler oldu. Üniversite anında onlara psikiyatri desteği sağlamak zorundalar. Çünkü onların sorumluluğu altında. Yani çok yardımcılar ya. Seni bir kenara atmıyorlar. Onlar senin hep destekçin, arkandalar.
Müthiş.
Ya en önemlisi o ya.
Valla diyorum ya işte ya biraz şuna da bakmak lazım ya. Dediğin gibi işte ya Mersin'den çıkıyorsun, Hatay'dan çıkıyorsun, Trabzon'dan çıkıyorsun ve şunun farkına varıyorsun.
Aynen ya.
Dünya aslında küçücük ya. Ve o kadar çok imkan, o kadar çok şey var ki yani ben iddia ediyorum Türkiye'de mezun olduktan sonra Avrupa Birliği'nde iş bulabilmek gibi bir şey çok da mümkün değil.
Valla.
Hele tıp okuyorsan. Şimdi iki tane soru var, onları da sordum.
Tabii ki de.
Yavaştan kapatalım.
Tamam.
Eren'cim seni de çok yorduk bugün.
Ne oldu?
Önümüzdeki seneyi şöyle Çiğdem Hanım. Birincisi şu an bu seneyle ilgili olan kısmı ayrı koyuyoruz. Hani virüslerle ilgili bir sıkıntı var ama Eylül itibariyle olan kısımda hem üniversiteler hem liseler işin normale döneceğiyle ilgili zaten taahhütlerde bulunuyorlar.
Tabii.
Çünkü ben bunu öngörü olarak söylemiyorum ya da böyle hissediyorum diye bu işin içinde olduğum için söylemiyorum ama dünya ekonomisi zaten bunu daha fazla kaldıramaz.
Aynen.
Yani artık Amerika işin içine girdi, niye? Olaylar pik noktasına çıktı. Kanada bu işin içerisinde, Fransa, İtalya, İspanya, Avrupa Birliği bu işin içerisinde, işte Asya bu işin içerisinde. Yani bu bir şekilde sonuçlanacak. Bu böyle 5 ay 6 ay daha sürecek bir hali yok.
Tabii.
Bilmiyorum. Öngörü nasıl Eren?
Ya öngörüm mesela söyleyeyim. Ne kadar hızlı dünya ilerliyor. 1,5-2 hafta önceye kadar Polonya'da online üniversitelerde online eğitim vermek yasaktı. Hani anayasalarda yasaktı. 1,5-2 hafta önce değiştirdiler ve biz 2 haftadır online ders alıyoruz. Adamlar dünyayı çok hızlı yakalıyorlar abi.
Aynen, aynen.
Adamlar hala aman yapalım mı yapmayalım mı yok. Bildiğin hadi değiştir devam et. Bildiğin 2 haftada biz başlıyoruz.
Aynen.
Sırf mezuniyetimizi ertelememek için adamlar bizi online yapmaya başladılar. Online ders alıyoruz.
Muazzam ya.
Ha,
Ve işte bir adım sonrası ben bu işin seneye yani normal Eylül işte Bir şey kalacağını zannetmiyorum. Yani bu kadar uzun kalamaz.
Yok. Ya
2 ay içerisinde herhalde toparlanmış olur diye düşünüyorum bütün süreçleri.
şimdi zaten Dünya Health hani Sağlık Organizasyonu dediği %100 Haziran kapattık. Yani biz Hazirana kadar şu an kapalı durmamız lazım sakin. Zaten yazın havaların ısınmasıyla, havaların derecesiyle bulaşıcı oranı çok düşecek.
Aynen.
%100 garanti veriyoruz düşecek. Biz zaten şu an soğuk algınlıkları çok yüksek. Onlarla birlikte bulaşmaları çok yüksek. Büyük ihtimalle zaten Eylül'de bitirecek. Zaten o yüzden üniversitelerin bize çoğu büyük ihtimalle bize diplomalar Eylül'de verilecek. Bize daha önceden evlerimize gönderilecekler. Diplomalar sonra gelecek bize. Hani Eylül'e hazırlıyorlar. Büyük ihtimalle Eylül, Ekim dediğim gibi hiçbir şey kalmayacak ya.
Aynen.
Her şey normal.
Süper ya. Ya normal dönem zaten canım ya, yapacak bir şey yok. Şimdi bir de Türkiye'den aldığım diplomayla yurt dışında okumak konusunda nasıl bir yol çizeceğimi bilmiyorum. Biraz bahseder misiniz? Bilgeciğim onu ben sana uzun uzun anlatacağım sonra. Çünkü uzun bir soru bu. İlk önce nereye gideceğini bulacağız. Hangi ülkeye gideceğini bulacağız ondan sonra. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Senin şu an Amerika'da almış olduğun 10. sınıftaki transkript senin hayatında gerçekten çok büyük bir yer edecek. Bunu ben söylüyorum. Eren'e de soralım. Eren de bunu yaşayan birisi olarak söylesin.
İşte şu an hala benim Kanada transkriptlerin, şu an hala Kanada transkriptlerin yanımda çünkü mezuniyet evraklarım için onları tercüme ettirmem lazım.
<laughs>
Şu an hala yanımda. Hiçbir şey yaptığım yok. Normalde Türk mesela bazı ikinci dünyadan gelmiş, ülkeden gelmiş o insan, arkadaşlar var. Mesela onların yaptıkları diplomalarını gidip apostil yaptırmalar lazım. Ülkeye geri gönderip bunun kabulünü benim öyle hiçbir şeyim yok. Orada Kanada yazıyor ya bitmiş ya. Bildiğin kanı diplomamı uzatıyorum tamam. Hiçbir doğru mu, gerçek mi, sahte mi, geçerlilik, ayrıca bir mühür yok. Hiçbir şey yok. Direkt alıyorlar. O yüzden güç katıyor ya sana ayrıca.
Süper. Fena değil dediği göl manzaralı terası barbekü partileri ev sahipliği yapacak büyüklükte. Müthiş. <laughs> Demek ki Polonya'ya geleceğiz artık Eren'cim.
Aynen. Tabii ne zaman istersen buyur gel. Hani dediğim o yani aylık masrafımız olarak hiç de çok bir şey değil. Eminim ben Türkiye'den çoğu kişiden daha az harcıyorumdur. Çünkü ben kendim olarak biliyorum. Kendim olarak ben İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da okusaydım, Adana'da okusam biliyorum daha fazla harcardım. Ben kendim olarak biliyorum.
Valla doğru doğru.
Genel olarak zaten
Biraz annelere babalara şunu söylemek lazım. Biraz çocuklarınızdan uzaklaşın. Biraz ayrı kalın.
tabii.
Dünya işte gördüğünüz gibi işte sizi zaten belli zamanlarda aynı ortama sokuyor. Ya şu an mesela bizim velilerimiz var. Biz istesek de çocukları buraya getiremiyoruz. Al işte ne oldu?
Evet,
Yani sonuçta bu çocuklar bir gün bizden ayrı kalacaklar. O zaman birazcık dediğim gibi süreçleri erken hazırlamak lazım herkesi.
tabii. Güzel.
Ama şöyle düşünelim. Şimdi bir velimiz daha vardı. İşte bu sene biz böyle bir yola giriş yaptık.
Duygu Hanım da yanlış hatırlamıyorsam. Ama böyle bir sıkıntı doğdu diye. Şimdi yine söylüyorum, Eylül ayıyla ilgili şu an ya zaten sizin programınız önümüzdeki sene Ocak ayı olduğu için siz zaten korkmayın. Sizinle ilgili hiçbir problem yok. O zaman da çoktan bu programlar ve problemler yok olacak. Siz de Amerika'daki bu deneyiminizi yaşayacaksınız. Merak etmeyin. Şimdi yine söylüyorum. Ben Eren'in ve yaptığımız bütün şeyleri zaten paylaşacağım. Bununla ilgili yine söylemek durumundayım. Telegram'a gelirseniz kapalı gruptayız. Bir önceki yayında onunla ilgili zaten şeyi paylaştım. Oradan yaparsanız hatta belki Eren'in özel Instagram adresini bile paylaşırım sizinle. Ne diyorsun Eren?
Tabii ki de. Aynen. Tabii abi paylaşabiliriz.
<laughs> Tamam. İyi bakalım.
Ama sadece Telegram'a. <laughs> Ama sadece Telegram.
Eyvallah.
<laughs> Evet.
<laughs> Var mı Eren'cim eklemek istediğin bir şey?
Ya teşekkür ederim. Senin var mı bir isteğin abi? Herkesin sağlığı umarım yerindedir.
Sağ ol canım.
Evde kalın. Ancak 1-1,5-2 ay ya tatil gibi durun bunu.
Herkes şu an iyi.
Tatil gibi düşünün. Birazcık rahatlığınıza önem verin.
Bizde tatil yok.
Aynen.
Sağ olsun bizim velilerimizle ilişkilerimiz çok yoğun yaşandığı için biz tatillerimizi evde sadece oturarak yapıyoruz.
Aynen sizde.
Güzel oldu. Sonuçta benim de 4 yaşında bir oğlum var.
Çok iyi olur.
Onunla çok güzel vakit geçirdim.
Allah bağışlasın.
Vakit geçirmeye devam ediyorum. İnşallah daha güzel olacak.
Çok iyi.
Çok teşekkür ediyorum. Selam söylemek istediğin birileri varsa bak kalpler geliyor sana aşağıdan, haberin olsun.
Ne demek? Ya ya bizim ailemde bizde.
<laughs>
Aynen.
Ne kadar güzel ya. Daha ne istiyorsun?
Herkese selam. Aynen. Herkese selam.
Bu arada ben de bütün ailene gerçekten canı gönülden çok teşekkür ediyorum.
Hepiniz iyi ki varsınız.
Senin gibi düzgün, senin gibi böyle gerçekten Türkiye'deki insanlara umut olacak bir çocuk yetiştirdikleri için. İnşallah daha güzel şeyler olacak.
Teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın abi.
Kendine çok dikkat et.
Çok teşekkür ederim.
Seni yolluyorum abi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Evet. Eren'e çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de soruları varsa dediğim gibi bize yazabilirsiniz. Biz böyle ara ara sizlere tabii soracağız. Arzu ediyorsanız siz bununla ilgili hangi konuları görmek istiyorsunuz, neler yapalım, ne yapalım konusunda bize lütfen bilgi verin. Amacımız dediğim gibi sonuç itibariyle bunları yaşamış, bu yollardan geçmiş çocuklarımızı hem geçmişe dönüp onları tekrardan görmek, hem onların başladığımız yerde şu anki aralarındaki farkı görüp kendimizi birazcık mutlu etmek çok güzeldi. İnanın çok teşekkür ediyorum. İpek Hanım, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel, düzgün, kaliteli bir çocuk yetiştirilmiş. Herkesin emeği var bunun içerisinde. Güzel olacak. İnşallah bundan sonraki aşamalarda da sizden gelecek istekler noktasında da elimizden geldiği kadar tabii ki mezun öğrencilerimizin, birlikte yoluna çıktığımız, yolda karşılaştığımız öğrencilerimizi sizlerle buluşturacağız.
Kodlama, bilgisayar mühendisliği, hukuk, bu tarz konulara da gireceğiz. Mimarlık, bununla ilgili girmeyi planlıyoruz. Böyle iki akşam, üç akşamda bir. Tabii yine bu kadar uzun değil. Biz bir saat diye planlarken hep 1,5 saate çıkıyor. Ama umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler diyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın. İyi geceler.